Hepinize merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba kardeşlerim. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar DLS 24 hakkında bilgiler vereceğim. Ekranda da olsun, küçük fotoğrafta da olsun, başlıkta da olsun görüyorsunuz. Ama arkadaşlar her videoda da söylüyorum, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve videomuza like ataraktan bize destek olabilirsiniz. Desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin sayenizde arkadaşlar buralara kadar geldik. Ve arkadaşlar yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. DLS 24 hakkında görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yapmamı istediğiniz challenge'ları yazabilirsiniz. Hepsini yorumlar kısmına davet ediyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmında buluşalım. Ve arkadaşlar yorumlar kısmında işte ilk videoya ilk yorum yazan arkadaşlar oluyor. Onlara da çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. İlk olarak arkadaşlar şöyle bir ufaktan oyuncularımızla başlayalım. DLS 24'te olası ihtimalle overall'ları arkadaşlar söyleyeceğim. DLS 24'te arkadaşlar Tomori şöyle görüyorsunuz 80 overall'mış. DLS 24'te 81 overall'a çıkmış. Şöyle hızı artmış. Ondan sonra taktiği artmış. Ondan sonra başka ne artmış? Vallahi şöyle gördüğünüz arkadaşlar overall'ları birer birer artıyor. 80'den 81'e gerçekten bir overall demeyin arkadaşlar. Kolay da yükselinmiyor yani. Şöyle ikinci oyuncumuz biliyorsunuz arkadaşlar Antony. Son zamanlarda hakkında kötü şeyler çıksa da Antony arkadaşlar yani gerçekten kendini geliştiren bir oyuncu. Mavi karttan artık sarı karta 2 overall'a yükselmiş. 2 overall arkadaşlar biliyorsunuz DLS oynayan kardeşlerim bilir. Yani az bir overall değil 2 overall yükselişi. Tabi bunlar zaten kendimize daha sonra yükseliyoruz. Şöyle hızında bayağı bir artış olmuş. Antony gerçekten Galatasaray maçını izleyen kardeşlerim bilir. Son dakikalarda geldi. Son 10 dakika civarı. Gerçekten çok yani çalım becerisi olsun bileğine çok sahip bir oyuncu Antony 78'den 80'e yükselmiş. Luka Modric arkadaşlar DLS 23'te 84 overall'a sahipmiş. DLS 24'te 83 overall'a bir overall düşmüş. Arkadaşlar bu Luka Modric düşse bile yani fark etmiyor. Yılların eskitemediği orta saha. Gerçekten çok başarılı bir futbolcu ama artık arkadaşlar yavaş yavaş yeni jenerasyonda geliyor. Çünkü biliyorsunuz artık bu jenerasyon, bu devrin jenerasyonu yavaş yavaş bitiyor. Luka Modric'li olsun, Ronaldo'lu olsun, Suarez'li olsun bu jenerasyon artık sonuna geliyoruz.
Ve bize arkadaşlar güzel anlar, güzel maçlar izlettikleri için kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Şöyle diğer oyuncumuz Marquinhos 82'den 81'e gerilemiş. Bu da arkadaşlar DLS 23'te 82'ymiş. DLS 20'de 81'e gerilemiş. Şöyle hızında düşüş. Yok, hızı artmış. Neyi düşmüş? Taktikleri düşmüş. Ondan sonra kondisyonu bir tık düşmüş arkadaşlar. Pasında gerileme olmuş. Diğerleri de zaten biliyorsunuz Marquinhos da defans oyuncusu. Trent Alexander-Arnold arkadaşlar. Arnold'da da bayağı bir gerileme olmuş. 82'den 80'e düşmüş. Yani az bir overall değil, bir tık daha düşse zaten maviye kadar inecek. Şöyle görüyorsunuz Arnold. Arnold da gerçekten formunun zirvesindeyken arkadaşlar durdurulamıyordu. O free kick vuruşları olsun, free kick golleri olsun. Yani Arnold da durdurulamıyordu dediğim gibi. Güzel bir oyuncuydu ama bunda da performansından dolayı bir düşüş olmuş. Jota'da düşüş olmuş arkadaşlar. Sarı karttan mavi karta kadar gerilemiş. Forvetken sol kanat mı? Aynen, sol kanata pozisyonu değişmiş hem. Hem de overall'ı bir tık gerilemiş arkadaşlar. Bir overall gerilemiş. Şöyle hızı düşmüş. Bayağı arkadaşlar gerileyen oyuncularda zaten bir kondisyonda düşüş olduğunda hız da direkt otomatikmen azalıyor. Şöyle bunun da Jota'nın da overall'ı bu şekilde arkadaşlar. Messi'ye geldik. Lionel Messi DLS 23'te 86 overall'a sahipken DLS 24'te arkadaşlar 84 overall'a kadar geriliyor. Biliyorsunuz Messi de artık kendisi de söyledi. Kondisyonuna baktığınızda arkadaşlar bayağı bir düşüş oldu. Kendisi de söyledi artık yorgunum, yaşlandığımı hissediyorum diye. Vallahi Messi de artık yavaş yavaş futbolun sonuna doğru geliyor. Ronaldo da arkadaşlar artık futbolcular zaten yaşlandı ama ileriki zamanlarda bir teknik direktör olursa vallahi gerçekten de güzel olur. Bizim tavsiyemiz Ronaldo'nun biliyorsunuz arkadaşlar Euro 2016'da sakatlanmadan sonraki teknik direktöre yardım edişini izleyen kardeşlerim bilir. Şöyle Messi'yi de geçtik arkadaşlar. Frenkie de Jong yeni jenerasyonun başındaki isimlerden arkadaşlar. Mükemmel bir orta saha Frenkie. 82'den 83'e yükselmiş. Bundan kondisyonda falan koşuşunda artış olmuş. Hızına baktığımızda, ondan sonra şutuna baktığımızda arkadaşlar 82'den 83'e. Ya ben Frenkie'nin ileriki zamanlarda çok iyi Yerleri geleceğini <laughs> düşünüyorum diyeceğim ama zaten Barcelona'da oynuyor. En iyisi diyebiliriz. Şöyle Erling Haaland arkadaşlar, yeni jenerasyonu başındaki forvet isimler durdurulamıyor arkadaşlar. 86'dan 88 overall'a yükseliş sağlamış Erling Haaland. Şöyle kısaca özelliklerine baktığımızda yükselişinde görüyorsunuz arkadaşlar. Oyuncular üzerinde çok durmayacağım. Lukaku arkadaşlar 79'dan 77'ye. Mourinho'nun <laughs> arkadaşlar has forveti diyebiliriz. Bu da 2 overall gerilemiş. Lukaku da arkadaşlar biliyorsunuz zaten yaşlı bir futbolcu. Lukaku'yu da şöyle geçelim. Romero arkadaşlar 79'dan 80'e yükselmiş. Cristian Romero. Bu da defans biliyorsunuz zaten yazıyor. Mavi karttan arkadaşlar sarı karta yükselmiş. Şöyle sizleri fazla sıkmamak için arkadaşlar hemen oyuncuları gösterip ilerlemek istiyorum. Kvaratskhelia arkadaşlar kadife bilek. Bunu da biliyorsunuz. Mavi karttan sarı karta yükselmiş. Şöyle özelliklerine baktığımızda arkadaşlar hızı artmış ama bunu şutu 79, bence şutu bir tık daha bir 81-82 olmalıydı. Çünkü şutlar da bayağı güzel. Şöyle geçtik. Neymar Junior arkadaşlar 85'ten 84'e. Bence arkadaşlar Neymar 84'ü bile hak etmiyor. Bir 83, 82 o overall'a sahip oyuncu olması lazım. Çünkü Neymar'ın artık arkadaşlar adam bilgisayar oynamaktan kafayı kaldıramıyor. Futbola vallahi vakit ayıramıyor bilgisayar oynamaktan. Böyle şutunu görüyoruz arkadaşlar. Kondisyonu 93'ten 71'e kadar bayağı düşmüş. Az uz bir kondisyon değil arkadaşlar. DLS 24'te Neymar olanlar düşünsün, bayağı bir yorulacak Neymar oynatırsanız arkadaşlar. Şimdi geçelim Jude Bellingham. Biliyorsunuz bu sezon arkadaşlar efsane bir başlangıç yaptı Jude Bellingham. Şöyle görüyorsunuz şutu 76'dan 77, bence bir 80 rahat olurdu. Hızı 74'te kalmış. O gücü arkadaşlar 73. Ondan sonra kondisyonu 86'da. Jude Bellingham bu da bir 84'ü hak ediyordu bence. Heung-min Son arkadaşlar bu da artık yavaş yavaş yaşlanıyor. 83'ten 82 overall'a gelmiş Heung-min Son. Bunu da arkadaşlar ben bilmiyorum. Yani sevdiğim bir oyuncu. Hızı 87, 88'den 87'ye gerilemiş. Şutunda düşüş olmuş. Pasta düşüş olmuş. Kondisyon aynı. Gücü aynı arkadaşlar. Şimdi geldik kaleci Courtois'ya arkadaşlar. 85'ten 86'ya yükselmiş Courtois. Courtois da arkadaşlar güzel bir kaleci yani. Şöyle görüyorsunuz Courtois'ın da özelliklerini.
Boyu arkadaşlar 2 metreymiş. Şöyle Courtois'yı da geçtik. Osmane Dembele 80'den arkadaşlar 81 overall'a yükseliş sağlamış. Hızı arkadaşlar Osmane Dembele'nin gerçekten efsane. Bu da durdurulamayan isimlerden. Şut ama gerçekten Dembele'nin şutu biraz zayıf. Dembele'yi de şöyle gördüyseniz geçelim. Bernardo Silva yükseliş sağlayan isimlerden arkadaşlar. 83'ten 84 overall'a yükseliş sağlamış Bernardo Silva. Pası 90. Gerçekten Silva'da yani pas sanatında gerçekten sanatçı diyebiliriz. Rodri'yi görüyoruz arkadaşlar. 83 overall'dan 85 overall'a yükselen isim. <laughs> Bunun hakkında arkadaşlar TikTok kullanan kardeşlerim bilir. <laughs> Geçen maçta maç sonu muydu, devre arası mı neydi? <laughs> Bir röportaj verdiğinde bayağı komik bir surat ifadesi olmuştu. Artı 2 overall'la da yükseliş sağlamış. Şöyle Kyle Walker'ı görüyoruz arkadaşlar. Burada hızlı olan bir diğer futbolcumuz. Hızı 89'dan 90'a gittikçe de yükselmiş arkadaşlar. Artı bir overall yükselmiş. Kyle Walker'ı şöyle görüyoruz. Bunu da geçtik. İlkay Gündoğan Barcelona transfer olan arkadaşlar. Alman futbolcumuz. Şöyle 80'den 82 overall'a artı 2 overall yükseliş sağlamış arkadaşlar. Şöyle şutunda yükseliş var. Pasında yükseliş var. İlkay da arkadaşlar gerçekten güzel futbolcu, güzel orta saha diyebiliriz. Pedri arkadaşlar 82'den 83'e yükselen bir isim. Bu Pedri'de <laughs> tam dızcı tipi var ya. Pedri'yi de şöyle gördüyseniz geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar DLS 24'te beklediğimiz bir ekrandan bahsedelim şöyle. Biz bunu normalde arkadaşlar bu ekranı DLS 23'te bekliyorduk. DLS 23'te gelmediği için ben bunu size DLS 24'te de bahsetmek istedim. Efsane kartlar alma bölümümüz var arkadaşlar. Bu alttaki gizli ajan mı oluyor? Aynen, gizli ajan bölümümüz var. Efsane alma bölümümüz var ve canlı transferler bölümümüz arkadaşlar bu şekilde. Bunu da şöyle kısaca bir bakalım. Ederson'u görüyoruz. Mane'yi görüyoruz. Mane de arkadaşlar biliyorsunuz Arabistan'a gitti. Mbappe'yi görüyoruz. Neymar'ı görüyoruz. Lewandowski'yi görüyoruz. Van Dijk olsun, Sterling olsun. Güzel oyuncular. Kaptan seçme bölümünde arkadaşlar bir yükseliş bekliyoruz. Artık biliyorsunuz hep 80 overall veriyordu. Biz 85-86 üstü bekliyoruz şöyle. Ama büyük ihtimalle de vermeyecek. 80 overall'dan gene başlatacak bizi DLS, FTS Games arkadaşlar. Şu Ronaldo'yu görüyoruz. Kralı Goat'ı görüyoruz. Ronaldo 86 overall'a, Haaland 85 overall'a.
sahip. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bu da maçın ana ekranında başlama, yani oyuncuların başlama esnasındaki diziliş yapmadan önceki animasyon arkadaşlar. Şöyle baktığımızda pek bir aman aman da bir şey beklemiyoruz burada ve kupa modunu bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın, görüyorsunuz kupaların ismi yazıyor. Kupa modunun gelmesini umarım kupa modu da gelir yani. Kupa modu vallahi güzel olur. Tabi DLS kendini geliştirirse bir kariyer modu bekliyorduk. İnşallah kariyer modu da gelir de kariyer modu biraz zor olur. Çünkü o takımdan o takıma transfer olma gibi olasılık olursa oyun 1 GB'ın üstüne aşabileceğini zaten arkadaşlar tahmin ediyoruz. Antrenör kariyer modu. Umarım da gelir kariyer modunda. Vallahi gelse çok güzel olur diye tahmin ediyoruz ki büyük ihtimalle gelmeyecek. Çünkü DLS artık arkadaşlar oyunun ana temasını değiştiriyor ve bize sunum yapıyor diyebiliriz. Şöyle arkadaşlar geçtiğimizde şey görüyoruz, takım dizilişini. Şöyle 99 yazıyor arkadaşlar. Oyuncularımızı görüyoruz. Diziliş ekranının bu şekilde olmasını bekliyoruz. Daha canlı kartlar, daha canlı renklere sahip arkadaşlar bir dizilişin olmasını bekliyoruz. Başka da var mı? Başka da arkadaşlar fotoğrafımız kalmamış. Vallahi arkadaşlar bu bilgileri biliyorsunuz, sürekli DLS 24 hakkında bilgi paylaştığım için artık yani yeni bilgi bulmakta zorlanıyorum. <clears throat> Emeğimin karşılığı arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına dediğim gibi bakıyorum arkadaşlar. Bir de şeyde tepki aldık. DLS 24 modu diye. Ben onu zaten videonun başında söyledim. DLS 19'un üstüne yapılmış bir mod diye. Yani DLS 19'un üstüne yapılmış DLS 24 modu. DLS 19'u geliştirmişler arkadaşlar. 24 modu olarak ben size hepsini anlattım. Ama bazı kardeşlerimiz arkadaşlar tepki gösterdi bu DLS 19 diye. Çünkü videoyu izlemediler. Vallahi artık diyecek bir şey bulamıyorum. İzleyen kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.